Yani kızım seni tebrik ediyorum. Ne yaptın ettin bizi birlikte tatile götürüyorsun. Aa çağır alalım.
Bir hafta şimdi bu adamın nefesini, bakterisini, virüsünü, sünüsünü, her şeyini çek.
Palermo'da yemediysen Haydari yedim demeyeceksin.
Peki hocam sen hiç dayak yedin mi?
Venedik'te yedim.
Benden yemediysen yemedin.
Şu sınırı asla geçmeyeceksin. Benle konuşurken yüzüme bak. Kırmızıyı yersin atarım aşağı.
Ya Aslı sen nasıl bir kadınsın ya?
Allah %100 su katılmamış sek bir kadının işine gelirse.
Öz abim gibi sevdim seni ya.
Gel sarıl gel. Ne yapıyorsun ya? Çok garip bak. Hoşuma mı gitti? Sinirim oldum. Çok sinirliyim şu an.
Sen gerçek bir geri zekalısın ya.
Bu yaptığını hiçbir zaman unutmayacağım.
Bunu unutun ama tamam mı?
Merak etme. Hiçbir şey unutmayacağız. Bu arada o kalkmış götünü de indirirler.
Kızım manyak mısın sen ya?
Manyağım. Bundan sonra kimi öpüyorsun, kimi yalıyorsun umurumda bile değil. El öpenlerin çok olsun.
Gerçekten mutluyuz mu?